Çok kuruyanları diyelim önce çıkaralım ki öbürleri biraz daha on on beş gün daha dursun.
Burası da iyi maşallah. Biraz az gibi ama şey.
Değil mi?
Su.
Ben cezar kuruları seçerik diye düşünmüştüm ama. Yani.
Mor olan.
Yok ha budur.
Hı.
Nasıl mı olur? Yaz geldi. Öyle kolay değil patates sökme.
Öyle mi?
Ee, bir yemeklik alsan alırsın koca bir. Fazla yemek yaparsak patateste.
Aslında patates suda her zaman yenir ama.
Şimdi patates çok çıkardık sonra.
Evet. Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar. Gününüz aydın, işleriniz kolay, bereketli olsun arkadaşlar.
Amin.
Bu sabah erken saatlerde şöyle bir bahçeye geldik. Ha burayı, ha bu otları ne yapacağız?
Oha o dip taraf koparalım da biraz daha büyüsün şey çapası.
Önce
Patates önce patates çıkaralım, orayı mı yapalım?
evet, patates.
O şeyi, ya iki sırası zaten yukarıda yok da. Otunu koparırık oranı. Orada bir patates vardı ama. Ha bu kuruyan gel.
Bu sene arkadaşlar hava serin gidiyor. Yani fazla yağmur yağmıyor ama aşırı güneş olmuyor. Rabbime şükürler olsun. Vermiş olduğu tüm nimetlerden, sağlık, sıhhat, afiyetten, tüm nimetlerden dolayı sonsuz şükürler olsun. Evet, buradan patates çıkaracağız arkadaşlar. Yemeklik. Bu mor patates.
Burada mor patates mi vardı acaba? Karışmış, karışmıştır ama bence bu.
Üç sıra nere?
Üç sıra. Ha, buradan altı.
Hmm.
Burada geçen sene var idi. O karışmıştır.
Mor patates.
Evet. Ben şunları da hep alıyorum ki yerinde bitip aralarda çıkmasın ama yine de çıkıyor yani.
O mor, mor patates pek verimli değil.
O haşlamak için yani. O arada burada olmuştu çapasız bir şeysiz. Yani bilmiyorum ocakları nasıldır da.
Orada bir tane vardı demek ki orada. Ama oranın patatesi nerede?
Şey çok kopardım ama. Burada daha yokmuş. O idi demek ki burada olan mor idi. Şu kurularını çıkaracağım ama. Ha bunu bir koparalım bakalım burada. Nasıl öyle.
E bu ocağı komple çıkar.
Ha burayı çıkaracağım işte.
Varsa bunda var, yoksa bunda başkalarda da yoktur.
Oo, hey maşallah. Bayağı kalın ha.
Bak fare eskisini yok yememiş ama şey karıncalar dedim fare herhalde yemiş.
Eski.
Bazı sene fare çok yer inşallah.
Çok güzel iri bak. İnşallah bozulmaz da.
İnşallah geçen sene çok kurtlanan oldu.
Böyle iri değildi değil mi?
Bizimki mi? Yok bizimki inceydi de hani bizimki kurtlanmadı. Bizimkilerden hali var incelerinden. Onlardan denemek için dikeceğim bunların yerine şimdi. Yağmur yağdı mı olur mu diye güzel. Yerinde kalanlar olaylar. Belki o da olur.
Genel olarak bu sene iri patates güzel ya.
Güzel yani bu kadar olmuş, şükür olsun da bu sene güzel.
Bu sene bunlar mübarek.
Güzel güzel.
Ha bu ne mi şimdi?
Ha burayı çıkarmışım zaten böyle bunları da alayım. Aslında sırayla çıkarmak lazım da. Yağmurlar gelmeden hepsi çıkması lazım. Yağmurlar geldi mi? Bunlar tazeleyip büyümeye başladılar mı? Güzel olmaylar.
Ya.
Sulanıyor patates. Ha burada da belki var ama oralar kendilerinden çıkanlar.
Ha bu otu da şey. Ha bu otu da.
Hangi ha bunu mu?
Ha bu da yaş ama o tazeli yani.
Onlar olmuştular onların. Ha bu şey bunun kökü.
Yeniden tazelediğimiz su alır belki de değil mi?
Yeniden o ta, olmayan tazelemez. Ha bunlar yeniden tazeler. Tam olup savanlar.
Öyle mi?
Olmayanlar olurlar.
İri değil mi?
Ocaklarda mı?
He.
Ocaklar ama şimdi eskisi gibi dikmiyoruz.
O kadar mı olur?
Tek tek dikiyoruz ya patatesleri.
He, ondan dolayı değil mi?
Eskiden bir yere çok dikerdik.
Evet.
Dört tane beş tane patates koyduk. O daha aha, orada yok diye yardım. Boş diye çiğnenmiş bahçenin etrafları.
Şöyle geçmişik ya bak uyanık. Karışmış.
Bir senesi kuraktan çıkartamaydık değil mi? Sökemeydik böyle.
Evet. Hep yaralamış sonra bellen çözmüş. Geçen sene miydi, önceki sene miydi?
Önceki sene.
Bak bitmeye başlamış.
Filizlerini. Öyle fındık araya girer de kalırsa
Fındık araya değil, fındığa başlamadan çıkaracağız.
öyle mi?
Tabii her sene öyle yaparız.
Böyle devam ederse burada bayağı bir patates olur ha.
Olması lazım normalde. Ha burada bir tane görünüyor ama.
Orada var zaten ocak.
Ah, yok orası yaş. Burayı kapatayım da.
Oralar şey olur, kalır öyle, unutulur.
Burası ha bunlar şey oldu. Burayı zaten kazıyıp da bahçe yapacağım. Ha bunlar da bir olsun. Burayı çıkarmıştım.
Şimdi
<clears throat> Ha bu aradığını uyana alalım da.
bunu tam dolduracağız mı?
Aha. Patates olsun evde de.
Sırayla şey yapsın.
Ha bu mordan üstünü çıkaran alalım.
Böyle.
Hepsi de olmuş.
Tabii.
Ha bunlar kurumuş zaten. Bu yaşama o da olmuş.
Onlar inceye benziyor.
Yerler burası ki böyle ıslak da hala. Demek ki kuraklık yoktur.
Ha bunu orada tek mi?
Bu, burayı önce çıkar. Ha bunu da alayım.
Bu şeyin ortasında herhalde.
Ha, ha bu mu?
Sıranın ortasında.
Bu belki de mor patatestir ha. Sıranın ortasında.
Geçen sene mor mu vardı?
Ha ha. Şeyi de büyük ya. Sapı da büyük, morlar daha yüksek oluyor. Bu arada.
Mor.
Bu bayağı da derinden girmiş ha.
Sanki yok gibi he?
Olabilir, derinde de olabilir, derin ya. Varmış.
İki tane yine iyi.
Bunun yemeği güzel olmaz. Bunu suda böyle haşlayacağım tuzla.
Onun dışı mor ama içi normal beyaz değil mi?
İçi beyaz. İçi sarı değil, beyaz aynı.
Öbürü sarı mı bizim şey patates?
Öbürü sarı, o beyaz. Yani normal patates, şu çıkardığım patates sarı.
Evet.
Ama onun içi pişti mi beyaz olur. Aslında o ters taraftan çıkarıyorum. Oradan beri çıkarsaydık böyle çıkara çıkara gideceğiz.
Niye fark eden?
Şöyle gidemiyorum bu yana doğru. Bu tarafa hep çıkarıyorum. Tersime, tersime geliyor.
Solundan başladın. Sağdan sağdan başlansaydı.
Bak tam üstünden yol etmiş. Bu yana bu yana geçerken. Aha.
Bayağı filizlenmiş ha.
Yani o şimdi tam çıkma zamanı da erken diye işte biraz daha yağarsa hemen çıkması lazım.
Baksana abi.
Bak
Kurtlanır mı? Oo, evet onlar
o geçen geçenki yağmurdan
tam filizler toprağın üstüne filizler çıkarsa su alır o zaman ha.
işte o zaman sulanır patatesler aynı. Bak bu ota hemen takıldı mı bir daha mahvediyor. Ayrılmayı takıldı.
Yaraladım bak ne güzel.
Orada yok diye vurdum oraya.
Şimdi şey değil de şimdi bunları yiyeceğiz de o kışa kalacak olanlar.
Kışa kalan, kalacak olanları çıkardığımız zaman önce yaralananı yiyeceğiz.
Toprak gerçekten şey nemli ha.
Evet, toprak kuru değil.
Vay be. Tam işte ne güzel kolay çıkar bu. Yukarıdan aşağı mı? Aşa, aşağıdan yukarı değil mi?
Aşağıdan yukarı çıkar patates. Ha kurularda çıkardım mı tamamdır.
Lan
Ha bu kurular. Bak ha bu da mor patates. Burayı ha buradan yana çıkar. Aa, buralarda sirken otu var. Giden olsa teyzeye yollar.
Bak ben burada patatesler diye bir tane daha yaraladım.
Yine yaraladın.
Burada diye eşirim, burada diye patateslerin tam üstünde yol olmuş ki.
Yatmış da demek ki şey olur, değil mi?
Aynen aşağıya atmış, o sapada doldurmuşuk.
Aşağıya. Hı. Mübarek maşallah bu sene bereketli patates. İnşallah dayanması da iyi olur.
İnşallah. Bu eski ama burada olmasın diye alacağım orada.
Taze iken pazarda satacak mı yoksa sonra parayla alır bozulmaz.
Yok ya, alınan patates güzel olmuyor.
Öyle mi?
Eskiden alınan patatesi severdik. Şimdi alınan patates güzel olmuyor. İnşallah bir şey olmaz.
Cemile ineğe götürüyor. Maşallah. Alacak bir de danası da var peşine.
Hı.
Binnaz okuldan gelmiş. Ama şimdi okul bitmişti.
Evet, okullar bitti ya. Bunu fare mi?
Yaz mı geldi?
Fare. Şey kış geldi ya. Yaz geldi işte. Yaz bitti yani. Yazın okul olmaz.
Üniversiteler geç.
Geç olur ama o da bir ay falan geç oluyor. Bir ay olmadı mı okullar kapalı?
Haziran'ın sonunda, Temmuz'un başlarında.
on beş dakikada bir kova dolduramadık. İnceler de üstte geldi.
Gelsin. İncesi, incesi falan fark etmez.
Sanki baksana mübarek hava. Genelde böyle zaten.
Güzel güzel bu sene güzel patatesler. Hepsi aynı olmaz.
Bu sırayı tamamlayacaksın o zaman değil mi?
E bitti zaten. Ha bu da arada mor patates de çıkmış. Ha bu kaldı sadece.
On, onu almayacağız mı mor?
Bu yani sökmüş. O dursun, o bayağı yeşil şu an. Fare uğramış biraz bazıları. Ha bu da mor ama yok mor değilmiş. Bak ondan sonradan çıkmış ya arasında. Yeşil ya olmamışlar da. E böyle tamamdır.
Evet bu. Ne kadar bir hafta gider mi?
Yemem. Yazın şey kışın fazla yenmiyor. Filiz atayım olabilir.
Ben öyle su da olsa bir de eski peynir olacak böyle peynire bandırıp bandırıp yiyeceksin.
Ama
Ne sarar böyle.
her gün pişiririm patates sana suda.
Değil mi? Öyle ne güzel olur.
Ha o arayı da çıkarsak.
Ben eski peynirle çok severim.
Ha bunlar da kurumuş. Ha burayı da bir bakayım.
Orayı sıkmaz şey.
Bunlar şeydi. Bunlar önceden kurumuş ya. Önceden kuruyanlar da yok güzel.
Sıkmaz.
Ha bu ha bunlar da güzel var.
Önceki kuruyanlarda yok değil mi?
Önceki kuruyanlar daha ince. Burası kurumuştu ya.
Evet.
Onun için
Neyse yeter, sonra şey yapar.
yeter.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.